Tarımsal amaçlı kaplama kili diye satılıyor. Amacımız zirai ilaç kalıntısını engellemek. Kendiniz zarar görmüyorsunuz. Hem doğa zarar görmüyor hem de tüketiciler zarar görmüyor. Üç kere uygulama yapacak. Şimdi nasıl uygulayacağız? Dün anlatmıştım. Tekrar özet geçiyorum. Alttan, üstten. Yani böyle bir atıp geçmeyin. Komple ağacın kaplandığından emin olun.
Bulamadık. Bizim piyasadaki yapıştır, yapıştırıcıları.
Mecbur kalırsanız da Kaolinin şöyle bir özelliği var. Bitki besin elementi var içinde. Yoğun oranda mikroelement, silis yapıştırıcıyı dün söyledim. Birincisi Nufilm on yedi. Güzel. Önce yeter. Nufilm on yediyi bulamadıysanız Nulur var. Nulur. Peki kaolin ne, ne işe yarıyor? Zeytin sineğini engelliyor. yüzde doksan dokuz.
Evet, ben baştan okuyorum. Kim alacaksa alsın ona göre.
Aynen.
Ha ha.
Oradan Süleyman Bey iki çuval. Gülsen Aksu beş. Bu arada e, kaoline çıkın.
Veli Şimşek vardı.
Bir saniye vereceğim. Siz e, alın.
Almış dökmeyin. Biraz.
Mustafa Bey. İrfan Yılmaz'a alıyor.
Hani orada bir hata varmış. Ona para ver.
Size bir çuval.
Bu kaolin kili ben iki yıl önce benim avokadom var. E, atmıştım. Ama geçen yıl bulamadım. E, geçen arkadaşlar belediyedeki arkadaşlar sağ olsun e, kaolin kil var mı diye sorduğumda tabii dediler var, biz getireceğiz. E, sağ olsunlar geldiler. Bugün e, dün isimlerimizi aldılar. Bugün dağıtıma geldiler. Yani böyle bir hizmet e, gerçekten yani teşekkür ediyoruz yani Büyükşehir.